Perfect, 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 perfect.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere SolidWorks'te yay çizimini göstereceğim. Yay çizmek için iki farklı yöntem mevcut. Biri uzun yöntem diyelim. Yani biraz çizimi uzun sürüyor. Diğeri kısa olan, hemen basit olarak çizebileceğimiz bir yöntem. İlk önce ben size uzunu göstereceğim. Öncelikle bir parça açıyoruz. Üst düzleme dik bakıp bir çizim açalım. Üst düzlemde bir daire oluşturuyorum. Daha sonra akıllı ölçülendirme ile bu dairenin çapını 100 olarak belirliyorum. Bu çizdiğimiz daire elde etmek istediğimiz yayın tel çapını oluşturuyor. Daha sonra yayımızın spirallerini çizmek için unsurlar, üst kısımdan eğriler, helis ya da spiral. Görüyorsunuz hemen çizdiğimiz dairenin üzerine spiralleri oluşturdu. Şimdi sol tarafa bakarsak yükseklik ve dönme, açı ve dönme, yükseklik ve açı, spiral. Biz bunlardan açı ve dönme ya da yükseklik ve dönmeyi kullanarak istediğimiz yayı oluşturabiliriz. Ben genelde yükseklik ve dönmeyi kullanıyorum. Yükseklik ve dönme dersek yüksekliği buradan istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Yani atıyorum 300. Yayımızın boyu 300 mm olur. Ya da daha kısa bir yay elde etmek istersek 100 diyebilirim. Yani şu an bizim için 250 diyelim, orta bir boyumuz olsun. Devirleri de bu 250 mm yükseklikte kaç devir olacağını yayımıza, yani adım sayısını. Bunu da buradan düşürüp ya da yükseltebiliriz. 975, 925 küsuratlı sayılar olarak atıyorum 6 ya da 10. Görüyorsunuz. Bunu buradan ayarlayabiliriz. Başlangıç açısını oluşturduğumuz daireye dik bakarak 90 derece ya da 270 derece olarak oluşturursak, şunları kaydırayım daha rahat görün. Bakın şurası 0 noktası, 90, 180, 270 şu an burada. Yani ben bunu 0 yaparsam başlangıcım buraya gelecek. Bunu saat yönünün tersine de çevirebiliriz. Saat yönünde de döndürebiliriz. Daha sonra menüyü incelemeye devam edersek sivrilik helisi diye bir kısım var aşağıda. Bu sivrilik helisini açarsak yayımızın üst tarafına doğru bir açı vermek istersek, yani açıyı arttırıyorum.
Şu şekil görelim. Görüyorsunuz üst kısım açılı bir şekilde büyüyor. Yani düzgün bir yay elde etmek değil de açılı bir yay elde etmek istiyorsak bu şekilde kullanıyoruz ama şu an ben seviye kelisini kapatıyorum. Yüksekliğimiz 250 mm, 10 devirde yayımız. Daha sonra çizimi onaylıyorum. Çizimi onayladıktan sonra referans geometrisi deyip düzlem diyoruz. Oluşturduğumuz spiralin bitiş noktasına bir adet düzlem atıyoruz. Daha sonra bu düzlemde bir çizim açarak herhangi bir yuvarlak olabilir bu. Yani şöyle diyelim. Bu yuvarlak spiralimizin bitiş noktasına gelecek merkezi. Bunu x'ini 0, y'sini de sol alttan 0 yaparsak görüyorsunuz tam bir bitiş yerine attı. Çünkü yani düzlem üzerinde tekrar tam merkeze oturtulması biraz sıkıntı oluyor. Daha sonra düzlem yazısını ve kısmını kapatmak istersek sol taraftan sağ tuş gizleye basıyoruz ve kapanıyor. Yay oluşturmak için kullandığımız komut süpürerek katı oluşturma. Unsurlar bölümünden süpürerek katı oluşturma diyorum. Kapalı bileşenime oluşturduğum daire, yolumu da spiralim olarak seçersem ve görüyorsunuz yayımız oluştu. Yayımız oluşurken içindeki spiralleri de gösteriyor, spiral çizimini. Onu da kapatmak istersek gelip sağ tuş gizleye basarsak kapanmış oluyor. Birinci yöntemimizde yayımızı böylece oluşturduk. Daha sonra bunu kapatalım. Diğer kolay bir yöntemle oluşturmak istersek yeniden bir parça düzlemi açalım. Bu sefer ön düzleme dik bakıp da bir çizim açarım. Yüksekliğimiz de aynı 250 idi. Gene aynı 250 olsun. Ölçülendirelim bunu. Evet. Daha sonra farklı bir çizim açmamız lazım. Yani çünkü unsurlar kısmında süpürerek katı oluşturmayı yapmak için iki farklı çizimde yapıyor SolidWorks'te. Tekrar gene aynı şeyde ikinci bir çizim açmamız lazım. Ön düzlemde ikinci bir çizim diyorum ben. Ön düzleme dik bakıp bir çizim açıyorum. Çizgimin başladığı yere dik bir yuvarlak oluşturacağım. Tel çapımı belirleyeceğim burada. Tel çapım 15 yapalım.
Ya da biraz büyük mü oldu? 10 yapalım. Daha sonra oluşturduğumuz çizgi ve dairenin arasındaki uzaklığı 100 yapalım. Yaptığımız 100 bir önceki örnekte gösterdiğim oluşturmak istediğimiz yayın tel çapı. Verdiğimiz 10 ya da 15 gibi değerlerde yayımızın kendi çapı oluyor. Daha sonra çizimimizi onaylıyoruz. Tekrar unsurlar, süpürerek katı oluştura geliyoruz. Çizim 2'yi kendiliğinden seçti kapalı unsur. Yolu da. Daha sonra aşağıda seçenekler kısmına gelip profil kıvrılmasında hiçbir seçeneği işaretli. Hiçbiri değil de kırılma değerini belirtin diyoruz. Kırılma kontrolünü derece ya da devir olarak belirtebiliriz. Biz devir olarak belirtelim. Kaç devir olacak? 10 devir. 10 devir oluşturursak şu şekilde gösteriyor zaten bize. Yayımızı oluşturdu. Onayladıktan sonra yayımız oluşmuş oldu. Ya bu yöntem nispeten daha kolay, daha kısa. Hemen hızlı bir biçimde yay oluşturmamızı sağlıyor. Animasyonlarda falan kullandığımızda bu yayımız açılıp ya da kapanabiliyor. Normal gerçek hayatta olduğu gibi. Daha ileriki videolarda yay animasyonlarını oluşturarak size ayrıntılı anlatacağım.